Değerli arkadaşlar, yargıyla oynamak şaka kaldırmaz. Ciddiyet ister. Bu konuyu, sorunlarını doğru teşhis ve tespit edip doğru tedaviler uygulamalıyız. Bakın, birinci yargı paketini uyguladık dediğimizde ne yapmıştık? Terörle mücadele kanununa yedi Taksim ikinci maddeye bir ek yaparak sorunlar bizim basını özgürleştirmemiz lazım denmişti. Biz de birinci yargı paketi diye hem Adalet Komisyonu'nda konuştuk hem de buraya kanun geldiğinde kanunlaştı teklif ve eleştiri sınırını aşmayan söylemler ve haber içeriklerine ceza verilemez cümlesini ekledik. Biz dedik ki bu zaten anayasanın yirmi altıncı maddesinde güvence altındadır. T C K üç yüz birinci maddenin de güvencesi altındadır. Böyle bir maddenin eklenmesine gerek yok. Bu zaten bu konu Türkiye'de güvence altındadır. Bunu mükerreren niye yazıyoruz dedik ama bu kanun çıktıktan sonra basına özgürlük nidalar atıldı. Basında, basında algı yaratıldı. Türkiye'de basın artık özgürdür müjdesi verildi. Hemen ardından altı ay sonra hatırlarsınız basından Barış Pehlivan, Barış Terkoğlu, Müyesser Yıldız, Hülya Kılınç ve daha birçokları tutuklandı ve Cumhuriyet ve Sözcü gazetelerine FETÖ'ye yardımdan cezalar verildi. Yani basına özgürlük dedikten sonra, birinci yargı paketinden sonra başımıza bunlar geldi. Sonrasında ikinci ve üçüncü yargı paketlerini meclisten geçirdik. Bunlar da bir pansuman tedbiridir. Bu kanunların karşılığı anayasamızda ve kanunlarda vardır dedik. Ama ikinci yargı paketinden sonra baroların yürüyüşü engellendi, anayasal hakları engellendi ve etrafları çevrelenmek suretiyle gösteri ve yürüyüş hakları engellendi. Üçüncü yargı paketinden sonra ise neler oldu? İlk defa Türkiye'de bir mahkeme, on dördüncü İstanbul Ağır Ceza Mahkemesi açıkça Anayasa Mahkemesi kararını tanımadı. Yani yargı paketlerinden sonra başımıza gelenler bunlardır diye özetliyorum. İstanbul Başsavcısı ise Gezi olayları ve Osman Kavala iddianameleriyle tanındı. Hükümetin gözüne girdi. Hepimiz biliyoruz ki teamüllerin dışında o vatandaş hem Yargıtay'a hem de Anayasa Mahkemesi'ne hukukun ve teamüllerin dışında gerekli terfileri sağlamış oldu.
Ardından İstanbul Sözleşmesi'nden tek taraflı çıkıldı ve yine ardından artık Cumhuriyet savcıları da yargısal faaliyetlerinde bağımlı hale geldi. Yine dördüncü pakette Vergi Usul Kanunu ile ilgili üç yüz elli dokuzuncu madde ile ilgili değişiklik var denip bir beklentiye alınırken maalesef bu pakette görülmedi. Ama inanıyorum ki, inanıyorum ki önümüzdeki günlerde yine sözler devam ettiğine göre biz de takipçisiyiz. Bununla ilgili düzenleme olacak diye bekliyoruz. Yine takipçisi olacağız. Değerli arkadaşlar, teşhis ve tespiti doğru yaptıktan sonra tedaviyi doğru uygulamamız gerekir. Bütün bu gelişmelerden şunu biliyoruz ki iktidar kanadının itiraf etmekten çekindikleri husus Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin dayattığı bozuk düzenin sonucu baskı ve etki altında kalan yargının görevini yapamaz.